Arkadaşlar, bu Çılgın TV video çalıp duruyor. Bir de gelmiş bana laf sokmaya. Oğlum, ilk sen kendine bak lan. Kuzenimsin de. Gelmiş imanlı kurt diyor ya. Gelin bakın. İmanlı kurtmuş. Benim videomu da izlemiş bu. Şibonu. Gelin bakın. İmanlı kurtmuş. Nerede? Benimki. Kesin benden çalmıştır. Eminim. Benimkini izledi ya, o yüzden. Oğlum benimki nerede? Ben kaç yıldır video çekiyorum. Videolarım bitecek. Durun arkadaşlar, ben bulayım. He, bu benim. Gelmiş benim videomu çalıyor.
Sizlerle beraber Müslümanlık testi yapacağız.
Bak.
Yani şimdi
Ben bunu çoktan çekmişim. O da benden izlemiş.
öldürüyor arkadaşlar. Sana arkadaş o seni
Arkadaş, bir de arkadaşlar büyümüş, bana laf sokmaya geliyor. İlk oğlum kendine bak. Lan bak, ta nereden nereye video çekmiş. Bir ay.